Abla!
Efendim.
Bana oje sürer misin?
Cookie. <clears throat> Ya Hiranur şu an gerçekten uğraşamam.
Abla lütfen.
Ya Hiranur uğraşamam, git işte.
Hadi hadi sür.
Oha of.
Hadi sür.
Sen süremiyor musun ya?
Ben süremiyorum.
Ay tamam ya.
Oh.
Kızlar.
Oh.
Size altın yumurta aldım. Sana ne oluyor? Cookie sana almadım. Sen kemiklerinle oyna. Bak ya.
Niye bu kadar kudurdu bir an?
Bak.
Yumurtaları kıskandı herhalde Cookie.
Kız için, erkek için, kız için, erkek için.
O zaman kız derisi açın, erkeği de Enes açsın.
Ama iki tane erkek var. Ben ikisini abime veremem. Bir tane yeter.
Cookie! Dur!
İkisi de benim.
Şu Cookie'yi bir dur deyin ya.
Dur.
Heh, aferin oğlum, akıllı ol.
Ya nerede açılıyor?
Gel ben açayım.
Geç masaya geç de masada açalım, yürü.
Hadi gel.
Dur buldum. Açtım.
Oo, çok güzel görünüyor.
Altın yumurta.
Gel.
Bugün markete gidince aldım.
Ben ilk defa görüyorum bunu.
Ben de ilk defa gördüm, yeni gelmiş.
Açıyorum.
Aç bakayım ne varmış içinde, merak ettim.
Nasıl açacağım ben?
Aha.
Bu tarafta mıydı? İnşallah buradadır.
Oyuncak mı?
Evet.
Oyuncak burada.
Ay böyle janjanlı bir paket yapmışlar. Bari oyuncağını güzel koysunlar değil mi yani?
Değil mi yani? Bence de.
Nasıl açtı ya?
Lütfen.
Oğlum burada çikolata var. Ben dedim ama.
Onun tırnakları var. Hiranur istersen verse açsın. Gerçi seninkiler de uzamış da.
Ne alaka? Aa, çikolatası.
Aa, ne yapmışlar öyle kız? Göz mü var, ne var öyle?
Bakayım.
Tam net diyemedi.
Yıldız.
Yıldız mı yapmışlar?
Evet.
Cookie de istiyor herhalde. Cookie sen de mi istiyorsun?
Oyuncağımızı da açacağız inşallah.
Hiranur'a bir yardım edelim bence.
Bence de.
Sen aç tabii. Bakayım ne çıktı oyuncak. Ha, altın rengi çıktı.
Kız. Dur hemen.
Merak ettim. Cookie altın rengi çıktı. Çok severiz.
Açıl artık dost.
Bence biz bu evin eşyalarını değiştirdiğimizde gold yapalım.
Gold yapalım bence de.
Bence.
Komple bir değişikliğe ihtiyacı var arkadaşlar.
Anne bu ne ya?
Ama ne zaman bilmiyorum. Seneye.
Bana da aynısı çıktı galiba.
Uçak çıktı. Bir tane çizgi film vardı ya uçaklı.
Uçak mı? Dur bir netlemiyor. Bilemedim.
Bana farklı bir şey çıktı.
Nasıl bilemedim ya.
Ne çıktı? Sen de aç bakayım. Bakayım.
Böyle bir şey.
Böyle bir uçak. Aa, çok tatlı.
Evet ama tam yapamadım galiba. Boşluklu duruyor. <laughs>
Evet, boşluklu kalmış. Hiranur'a da böyle tokmaklı gibi bir şey, tokmak gibi bir şey çıkmış.
Benimki daha güzel.
Şimdi Zeynepçiğim Hiranur'unkini yapmaya çalışıyor. Ya orada bir yer gösteriyorlar ama ben orada delik göremedim.
Çünkü zor.
Bakalım Zeynep bulabilecek mi? Ben yapamadım yani. Çünkü ucunu takacak yer yoktu.
Elim içine girdi. Yiyorum.
Bakayım içine şey koymuşlar. Yıldız yıldız gevrek koymuşlar.
Yıldızlı gevrek.
Değişik olmuş.
Evet.
Ben de yıldız ne diyorum? <laughs> Gevrekmiş.
Yiyorum.
Şimdi Zeynepciğim Hiranur'un oyuncağını yapmaya çalışıyor ama yanlış yapmış, kapatmış.
Oyuncağını.
Şimdi açamıyoruz.
Açılmıyor.
Açamıyorum anne.
Birini kapatamadın, birini açamıyorsun. <laughs>
Vallahi ya niye böyle sinir oldum ha?
Güzel mi bar çikolatasının tadı?
<clears throat> Çok güzel.
Çok güzel.
Ay anne ben çok susadım.
Çok güzel. Ne oldu? İçini mi yaktı?
Şimdi alıp alıp geliyorum.
İyi tamam, al da gel sen hadi bakalım. Hiranur. Dur bir göster kız. Gaza güzel bir tokmak çıktı işte bak, vurdukça ses çıkarıyor. Uçağa vur. <laughs> Güzelmiş. İyi hadi suyunu da iç Zeynoşcuğum. Ondan sonra ben gidiyorum, yukarıda işlerim var, tamam mı? Ne oldu? Kız ne oldu? Genzine gitti. Hiranur sırtına vur, ne yapıyorsun? Kız ne oldu? Genzine gitti. Hiranur sırtına vur. Vur vur vur. Geçti mi? Kız sırtını çürüttün. Ya oldu, geçmiyor mu? Zeynep. Zeynep ne oluyor? Ay Hiranur ne oluyor? Zeynep ne oldu? Git Enes çağır, Enes.
Gide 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 gide.
Enes buraya gel.
Abi.
Zeynep ne oldu? Kız genzine gitti, ne oldu? Zeynep. Zeynep numara mı yapıyorsun yoksa? Kız. Kız abin nerede? Enes buraya gel.
Ya gelmiyor.
Nasıl gelmiyor ya? Kız ay ne yapacağımı şaşırdım ya. Ya Zeynep.
Abla.
Zeynep. Ya Enes su içiyordu. Genzine gitti, bayıldı mı? Ne yaptı? Şuna bir bak ya.
Su içerken bayıldı.
Öksürdü öksürdü, bilmiyorum bir şey.
Kolonya getiriyorum.
Kolonya getir koş.
Lan Zeynep!
Bir şey yap. Zeynep.
Zeynep!
Geldim.
Hiranur getir aç çabuk aç ya.
Abi elini aç, elini.
Ya durduk yere nasıl böyle bir şey olabilir?
Tamam.
Ya şaka yapıyor ya da gerçekten bayıldı, ben anlamadım. Zeynep.
Aa, dur ses çıkaralım.
Ya of.
Yok.
Sesten olacak bir şey değil.
Uyanmıyor. Ambulans falan mı çağırsak ne yapsak ya?
Doktora mı götürelim? Aa, nasıl götüreceğiz? Kaldırman lazım ya. Tut da kaldır çocuğu.
Nasıl kaldırayım ben bunu tek başıma?
Kaldırırsın sen, kaldıramayacağını kim kaldıracak?
Nasıl kaldıramam anne?
Oğlum şöyle tut da kaldırsana çocuğu. Zeynep.
Nasıl tutayım?
Anne ayaklarını yüksek koyalım.
Şuraya kaldır, aynen aynen şuraya yap.
Kalkmıyor işte anne.
Anne ne yapıyor?
Enes yastığı koy, ayaklarının altına koy.
Anne ne yapıyor ya?
Enes ne yapıyorsun ya?
Yok.
Ah, dediğimi yap, şunu yap çabuk.
Ayaklarını kaldır.
Ayaklarına koy.
Ayaklarını diyorum.
Ya Allah'ım, insan bu kadar mı beceriksiz olur ya?
Aa, anne bu ne ya?
Tamam.
Ne yaptım ya?
Kız Zeynep kalksana kız. Kız hiç kıpraşmıyor. Anam hiç kıpraşmıyor ya. Enes.
Bayılınca böyle sen kendini serbest bırakıyorsun ya, o yüzden ağırlaşıyorsun.
Ne yapacağız ya?
Of anne ne yaptı?
Polisi aman gitti, acil şey ara. Acil ara babanı ara ya da.
Acil acil. Acil. Babamı arayayım.
Babanı ara gelsin.
Anne babamı aramayalım.
Babam.
Babam da şey yapar.
Ne yapar ya?
Bayılır.
Niye bayılsın, ara gelsin, arayın ya.
Babamı ara. Arıyorum.
Ara hadi.
Açmıyor.
Nasıl açmıyor ya?
Bir de bak çalıyor.
Hani?
Bak ama açmıyor.
Kapat o zaman ya. Demek ki çalışıyor, umursamadı. Bilmiyor ki ne olduğunu. Hiranur koklat bari biraz ya.
Ya yüzüne dökme.
Yüzüne dökme dök. Koklat.
Döküyor ya.
Koklat sadece. Koklat.
Ya burnu açık değil ki.
Burnunu aç.
<laughs>
Burnunu aç diyor ya. Öyle oluyor mu, burnunu aç?
Burnuna dökme de.
Ha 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 koklat. Koklat koklat.
Bana da. Anlamıyorum.
İyi geldi mi?
Kokla. Kokla. Ya olmuyor, ayılmıyor. Ne yapacağız?
Oh!
Ya uyandırmak için ne yapmamız gerekiyor?
Ben bir kere bayılmışım. Nasıl uyandırdılar beni?
Ayran.
Valla babam bayılmıştı bana, şöyle dövdüm dövdüm dövdüm. Biraz su attım. Kolonya koklattım, kendine geldi. Git su getir.
Su.
Su su.
Su su su.
Su su getirin.
Ay burada var zaten. Anne bir şey diyeceğim.
Ne?
Ayran.
Ayran olur mu? Uyuyor zaten. Kulağına mı döktün?
Yok canım.
Ha uyandı. Ha kendine geldi, su iyi geldi Enes. Gülüyor.
Ya biraz Lades.
Aynen. Lades ne ya?
Ah. Ah.
Hayır.
Lades.
Zeynep sen bize şaka mı yaptın?
Evet.
Hayır devam
Evet diyor ya.
Ay
ediyoruz.
Çıldıracağım.
kandırdım sizi.
Devam ediyoruz.
Ay. Hiranur bunlar ladese girmişlerdi.
Neyse.
Neyle girdiniz?
100 lira. Bak bu 2 oldu, kazanıyorum, vermiyor.
Vermeyeceğim.
200 lira birikti.
Hayır benim hakkım daha vardı.
Evet, Hiranur'a gelince hakkı olur.
Ben çocuğum.
Sana gelince ömrünü yerdi.
Bu büyük.
Vallahi ya.
Sizi nasıl güzel kandırdım ama değil mi?
Ne oluyor?
Bayılacağım birazdan.
Burası kokmaya başladı da.
Ne oldu? Gülüşe bak ya.
Yani bence ne oldu açık ve net şu anda.
Cookie mi bir şey yaptı?
Cookie görünmüyor mu ortalıkta?
Cookie nerede?
Cookie nerede ya?
Bir cookie mi yaptı acaba?
Tuvalettedir.
Cookie'yi git getir de Enes. Zeynep bir daha bayılsın bakayım Cookie ne yapacak?
Zeynep getirsin, ben de getiriyorum ya.
Ya biriniz getirin hadi.
Ben gidemem.
Ya ben çıkardım.
Ben daha yeni uyandım be.
Ben çıkardım, Zeynep getirsin.
Bayıldım ben, yeni uyandım. Git getir.
Ben bayılacağım.
Ya da Enes bayılsın.
Aa ben bayıldım.
<laughs> Biriniz bayılın da bakayım nasıl ayıltıyor Cookie size.
Hadi git getir.
Ne kadar gıcık bir çocuk ya.
Getir hadi getir.
Çıldırtacak beni.
Getirelim de bakalım kimi ayıltacak.
Beni ayıltır.
Ne yapıyorsun? Hala aklı bunları açmakta ya. Ya bir günde 4 tane yumurta açılır mı çocuğum?
4 tane bir tane açacağım.
Yeter açtık.
Bak sese bak.
Birazını da yarın aç.
Ama.
İçinde ne olduğunu merak ediyorsun.
Daba daba daba.
Cookies Bey geldi. Geldiğini belli etti.
Aa!
Woo, abisine koşturuyor. <laughs> Cookie, abi bayıldı mı oğlum? Uyandır uyandır.
Kulağını yalıyor.
Hiranur.
Aa!
<laughs> Ya.
Kafama eşti gerizekalı.
Vallahi anında uyandırıyor işte böyle.
Bir de ben bayılayım.
Vallahi ya salak. Kafamı...
Bir de ablam bayılsın.
Tırmaladı değil mi?
Evet şeref.
Pasene.
Cookie abla.
Oğlum ne tırmalıyorsun? Abla bayıldı. Cookie uyandır ablayı oğlum. Cookie uyandır.
Ay düştü. Yüzüne
Yüzünü kapat iyice de. Ay. Zeynep Hiranur bir yaklaş bakayım ablana. Cookie ablayı uyandır oğlum.
Oh, seni ısıracaktı vallahi. Bakayım. Uzatsam elimi tırsıyor.
Anne yapma.
<laughs> Tırsıyorum. Bak bak bak.
Hemen
Bak bak.
Yaklaş, aynen korumaya alıyor.
korumaya alıyor ya.
Aferin oğluma.
Bak işte bizi ne kadar seviyor görüyor musun?
Abla.
Ne var?
Sıra geldi ojelere.
Ya anne.
Ya süreceğim.
Ne annesi?
Vallahi uğraşamam.
2 saniyede sürersin, ne var?
Ya sadece bu el mi?
Hangi iki tane getirmiş.
Tek eline mi süreceksin?
Evet, ben buna sürdüm.
Ne sürdün hiç belli olmuyor.
Bakayım.
Bak bak, meraklı Melati'ye bak.
O kadar incecik sürmüş ki yok gibi.
Masada sür de ben de bir göreyim bakayım.
Benim tırnaklarım.
<laughs> Zaten şeffaf aldım.
Bir dakika. Yukarı çıkıp geleceğim.
Ne alacaksın?
Aa, hızlı çıkacağım.
Ay
Oho.
Şu terliklerimi çıkarayım.
hiç almaları bitmiyor.
Vallahi ya.
Geldim.
Gel bakalım. Ha.
Oje çıkarıcısı.
Yeni aldığı asetonu getirmiş. Değişik bir şey.
İçinde sünger var.
<laughs> Mimiklerle konuşuyorum şu anda.
Çok pigmi mi diyecektin? Ne diyecektin?
Ne diyeceğime karar veremedim. Mimiklerimi konuşturdum özel.
<laughs> Aa, bunu almak için benim ömrümü yedi ya. Bak bak hareketlere bak.
Ba ba ba.
Sürünce öyle çıkıyormuş hemen. Çıktı mı?
Ay bir şey diyeceğim. Aseton eline dedikten sonra rahatsız olmuyor musun? Ben direkt elimi yıkıyorum.
Hele hele. Ya. <laughs> Neyse hadi geç otur.
Hadi sür.
Otur da sürsün, otur.
İkisine de süreceksin.
Elini yıkamadı. Ben çok uyuz oldum şu an.
İyi yıkıyorum ya. Ay pikmi ya.
Hadi bakalım Zeynepciğim.
İşte süresim yok da neyse.
<laughs>
Her gün bunun kavgasını yapıyorlar.
Bu arada bunu da süreceksin.
Kızın fikirleri niye 2 saniyede değişiyor ben anlamadım yani.
Tek parmakla nasıl olacak? Sürmüşken ikisine sürmen lazım.
Kendim sürebilirim dedi.
Yo, sürmüyorum.
Bozuk sürer. Değil mi?
Ay her şeyde bir şey diyorsunuz.
Aslında buna sürebiliyorum ama ablam sürsün, niye ben sürüyorum?
He. Hmm.
Niye ben sürüyorum asıl?
Bunu ben geçen babanın malzemecesine gittiğimizde aldım. Çünkü
Sonra da yani geldi bana dedi ki sen bunu kullanamazsın. Ve ben şu an ona bu ojeyi sürüyorum.
Kullanamam.
Ne kadar iyi bir ablayım görüyorsunuz değil mi?
ne yapayım, oje oje diye ömrümü yiyordu. Dedim bari iyi bir şey olsun.
Bu maviyi de almış.
Bir de bu zaten pek belli olmuyor. O yüzden bu rengi aldım.
Bu maviyi de almış. Bu da açık mavi.
Bir de mor aldım.
Öbürünü getir.
Bir de mor aldı.
Öbürünü getir.
Ha, 2 dakikada sürdün işte.
Ya parmakları küçük de ondan.
Yani. Bir de belli olmuyor.
İşte.
Sadece parlaklık veriyor. Bak hiç belli değil. Parlatıyor sadece aynen.
Yok gibi.
İyi hadi sür bakalım.
ASMR.
Kurutsaydın niye bozulacak şimdi?
Ara bozulmaz.
Bozulursa sürmem daha.
<laughs> Bozulursa sürmez. Ben de karışmam. Koki nereye gittin?
Mama!
Koki.
Cookie gel, mama vereceğim. Lavuk nasıl geldi?
<laughs> Seni yerim yerim yerim. Hemen geliyor aşkım benim ya. Bazen aşkım olmuyor ama.
Abla ne yaptın?
Beğenemediysen kendin sür kardeşim.
Niye, ne oldu?
Anne bak, bir buna bak, bir buna bak.
Buradan ben net göremiyorum. Belli olmuyor.
Ya abi benim de tüm tırnaklarım mükemmel değil yani.
Ama abi şuna bak, cırtlak pembe yaptı.
Ne alaka ya?
Tamam ya sensin ya sensin.
Ya sürecek.
Al başını çal.
Tamam ben sürerim dur.
Bak sinirlendim ha.
Ay. Bak sinirlendi gene he.
Şivem de yeşil ha, saçım da yok.
<laughs> Kaçırdın gene.
Saçım yok dedi.
Hepsini mi siliyorsun?
Ben
Hepsini mi sildin? Hayatta sürmem.
Allah'ım yarabbim.
sen süreceksin anne.
<laughs>
Hayatta elimi dahi ojeye değdirmem bak.
Cookie. Oğlum.
Ellerimi yıkayacağım.
Ağlayacağım.
Bunu yıkayacağım.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.